Bazen bir ceset bulunuyor. Adam 100 sene önce ölmüş, ceset çürümemiş. Olabilir. Ceset çürümemiş diye o adam kutsanmaz. Orası zikirhaneye dönüştürülmez. Ya bir de biz toplum olarak bir şey anlatılsa bize de inansak diye bekliyoruz. Ama bu anlatılanlar mutlaka temelsiz, asılsız ve anlamsız olacak. Kur'an'a inanmamız, Kur'an ayetlerine iman etmemiz, onlarla hayatımızı dizayn etmemiz bize ağır geliyor. Ama böyle üfürükten, hikayevari, asılsız, manasız, anlamsız olunca dört elle ona sarılıyor. Yani siz götürün, dağın başına bir şey dikin, etrafını eski şeylerle sarın. 50 sene sonra bir bakın, tabii biz yokuz da arkamızdan gelen nesile neler neler uyduracak. İşte burada peygamberler gelmişti de buradan geçiyordu da bir tanesi öldü de savaş çıktı da büyük bir kahraman, hemen bir türbe, hemen zikir, ilgi, alaka başlıyor. Bırakın şu hurafeleri. Hiçbir türbeden, hiçbir insana bir gram fayda gelmez. Değerli dostlar, türbelerden yardım dilenmek. Bu da pek çok şirk araçları gibi maalesef şirke bulaşmamıza vesile olan yollardandır. Yani türbelerden yardım dilenmek, onları aracı kılmak, türbede yatan insanlarla Allah'a ulaşmaya çalışmak, onları Yüce Rabbimizle aramıza sokmak, 1400 sene önce Lat, Menat ve Uzza'ya tapanların yaptığının aynısını yapmak demektir. Sadece arada 1400 sene vardır. Sadece yardım dileğinde bulunduğumuz türbe ile Menat arasında bir türbe farkı vardır. Değerli dostlar, Allah'a inanmak demek, ona güvenmek demektir. Bakın, mümin Allah'a inanan ve ona güvenendir. Allah'a inanacağız, ona güveneceğiz. Bütün eylemlerimizi, amellerimizi, çalışmalarımızı bu temel üzerinde inşa edeceğiz. Bir yerde iman ve güven varsa insanın dikkatinin başka taraflara kayması düşünülemez. Aramıza birilerini koyuyorum da onun hatırına Allah'tan istiyorum. Yok böyle bir şey. Ela lillahi dinul halis. Din bütünüyle Allah'a hastır. Güven, iman, ibadet, itaat, yardım dilenmek hepsi bütünüyle Allah'a aittir. Cenab-ı Hak Zümer suresinin 3. ayetinde bunu açık ve net olarak ortaya koymuştur. Ve bütün bunun dışındaki kapıları kapatmıştır. Bakın aynı ayette Zümer 3. ayette وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah'ın dışındaki varlıkları onunla beraber, bak Allah'a inanmakla beraber onun dışındaki varlıkları dost edinen, yani onlardan yardım dilenen, onları araya sokan, onlara ilgi duyan, onlar vasıtasıyla Allah'a ulaşmak isteyen şunu diyor: مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara ibadet etmiyoruz ki. Ben türbeyi ziyarete Kulluk için gitmiyorum ki. Sadece Allah'a beni daha fazla yaklaştırsın diye geliyor. Allah bunu kim için söylüyor? Müşrikler için söylüyor. Lata, Menata, Uzza'ya kurban kesenler için onların huzuruna el pençe çıkarak onlardan yardım dileğinde bulunanlar için söylüyor. Biz bunlara kulluk etmiyoruz. Biz sadece daha çok Allah'a bizi yaklaştırsınlar diye burada onlardan yardım dileğinde bulunuyoruz. Bakın değerli dostlar. Ya bırakın bu şu uydurulmuş hadisleri, bırakın uydurulmuş hurafeleri, rivayetleri. Cenab-ı Hakk'ın ayeti çok açık. İbadet, kulluk, ilgi, yardım dilenmek bütünüyle Allah'a hastır. Onun dışında hiç kimseden yardım talebinde bulunulmaz. Bu Hazreti Muhammed de olsa olmaz değerli dostlar. İşte müşriklerin söylediği gibi söylüyoruz. Ben günahkarım, ben yanlış yoldayım, ben acizim, ben fakirim, ben bu halimle Allah'ın huzuruna çıkamam. Peygamberimize durumu arz ediyorum, beni o Allah'a arz etsin. Olmaz, bu yanlış değerli dostlar. Evet ya biz bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın denetiminde, kontrolünde iken her an, her nefes, her saniye Yüce Rabbimiz bizi koruma altına almışken, can damarımızdan bize daha yakınken neden böyle olur olmaz müşriklerin yaptığı gibi yollara saparız? Bu kabirlere, bu türbelere ilgi nereden geliyor? Adam 1000 sene önce ölmüş, gitmiş, orada toprak yığınından başka bir şey yok. Bir de değerli dostlar bazen bir ceset bulunuyor. Adam 100 sene önce ölmüş, ceset çürümemiş. Olabilir. Ceset çürümemiş diye o adam kutsanmaz. Orası zikirhaneye dönüştürülmez. O insana kulluk olmaz. O insana keramet yüklenmez. Toprağın doğasında vardır. Bazıları erken çürür, bazıları geç çürür, bazıları çürür, bazıları çürümez. Biz bu bedenle dirilmeyeceğiz ki. Bizim gittiğimiz yerde bu bedenin bir fonksiyonu, bir etkisi, bir katkısı olmayacaktır bize. Zira işlevsel anlamda her bölgenin, her gezegenin kendine has bedeni olmalı. Çünkü oranın iklimi, oranın coğrafyası, oranın iklim şartları, oranın havası farklıdır. Orada yiyeceğimiz, içeceğimiz şeyler farklı olacağı için oranın bedeni olacaksa oranın şartlarına göre olacaktır. Yani çürümeyen bedenlere keramet yüklemeyelim. Bakın Cenab-ı Hak Ra'd suresinin 11. ayetinde buyuruyor ki biz diyor onun önünden arkasından onu takip eden, koruyan, ona yardım eden yardımcılar görevlendirmişiz. Yani hayatımız doğduğumuz günden öleceğimiz güne kadar, dünya hayatından bahsediyorum, bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın kontrolündedir. Endişe etmeye, kaygılanmaya gerek yok. Birilerinin türbesine girmeye, birilerinin koltuğun altına girip de ondan şefaat ummaya, himmet beklemeye gerek yok. Bütün kudreti, bütün gücü, Bütün kuvveti, yetkiyi tasarrufunda tutan Cenab-ı Hak bize yeter. Onun üstünde ona denk gelecek bir varlık yok. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir izni, böyle bir ruhsatı da bulunmamaktadır. Cenab-ı Hak bizi koruyor. Bizi koruma altına almıştır. Nasıl ki değerli dostlar yeni arabalara böyle sensörler yapmışlar, takmışlar. Efendim elektromanyetik sensörler kullanarak o arabanın kaza yapmasını veya bazı arabaların ona gelip vurmasını önleyecek efendim cihazlar yerleştirmişlerse Cenab-ı Hak da insanı böyle donanımlı yaratmıştır. Onu koruma altına almıştır. Birileri trafik kazasında ölüyorsa onun ömrü bitmiştir. Birileri bir takım yaralanmalar yaşıyorsa o da hayatın cilvesidir. Ama biz bütünüyle Yüce Rabbimizin koruması altındayız. Onun için türbelerden yardım dilenmek, onlardan medet ummak yanlıştır. Şimdi bakın birkaç tane türbe örneği vereceğim. Ya bir de biz toplum olarak bir şey anlatılsa bize de inansak diye bekliyoruz. Ama bu anlatılanlar mutlaka temelsiz, asılsız ve anlamsız olacak. Kur'an'a inanmamız, Kur'an ayetlerine iman etmemiz, onlarla hayatımızı dizayn etmemiz bize ağır geliyor. Ama böyle üfürükten, hikayevari, asılsız, manasız, anlamsız olunca dört elle ona sarılıyoruz. Mesela bir örnek vereyim size. İstanbul'da Beykoz'da Yuşa Aleyhisselam'ın türbesi vardır. İnsanlar grup grup gidiyor, ziyaret ediyor, geliyor. Mezarın boyu 17 metre. Şimdi biraz küçültmüşler onu galiba ama tarih kitaplarında 17 metre boyunda, 2,5 metre genişliğinde. Yani yaklaşık 1,5 ton, 1 ton 200, 1 ton 500 kiloluk bir adam Yuşa Aleyhisselam. İnsanoğlu merak etmez mi? Bu adam 17 metre boyundaki adam nerede yatardı? Bunun bir kere yatması için en az 10 tane kayrolayı yan yana dizmeniz lazım. En az. Yine de ayakları dışarıda kalır. Bunun yaşadığı oda hiç direksiz en az 300-400 metrekare olması lazım. Bu ne yerdi, nasıl yerdi? Bu bir yemeğe en az 100 kilo yemek yemesi lazım. Hani diyorlar ya, adam diyor ya işte cennette bir kişi bir yemeğe 40 ton yiyecek. Doğru diyor. Çünkü adamın hayatı yemekten ibaret. Bir kişi 40 ton yiyecek ve bir kişi de 40 insan nefsi olacak. İstediği an 40 kadınla, çok affedersiniz tabii, bu arsız, edepsiz, dini yemekten ve cinsel mukarenetten ibaret zanneden insanları anlatmak için söylüyorum ve bunlara da ilgi duyuyorsunuz maalesef. Bir kişi 40 ton yiyecek ve 40 kişiyle 40 kadınla yatabilecek. Peki biz yani şimdi bunları niye anlatıyorlar biliyor musunuz? Çünkü bu insanların düşüncesi yemek ve cinsel ilişki. Bunların başka bir dünyası yok. Bel altı. Burada bir şey yok. Beyin kullanılmayacak. Beyin yok. Ağız ve bel aşağısı. Bunlar böyle insanlar Ve binlerce, on binlerce insan bu videoları seyrediyor. Bize de kafir diyor, peygamber düşmanı diyor, Yahudi ajanı diyor. <laughs> Değerli dostlar, sadece gülüyoruz tabii. Şimdi insan merak etmez mi? 17 metre boyunda, 2,5 metre genişliğinde kabri var bu insan. İnsanlar gidiyor oradan yardım dileniyor. Ve o insanın 17 metre olduğuna da inanıyor, ağlıyor. Sanki uzun boylu olmak büyük bir marifetmiş gibi, sanki bir gerçekmiş gibi. Bakalım orada birisi yatıyor mu? Yahu yatsa bile kaç bin sene önce ölmüş gitmiş bu insan. Açın mezarı bakın, orada kemik bile bulamayacaksınız. Ve o insanın ruhu gideceği yere gitmiştir. Orada ne et vardır, ne kemik vardır, ne ruh vardır, ne hiçbir şey vardır. Maalesef Fatih'te Oruç Baba türbesi var. Ramazan ayında hani Oruç Baba demişler ya, insanlar gidiyor, kıyamet kopuyor, millet eziyor birbirini. Evet, Telli Baba türbesi var Sarıyer'de. İşte genellikle evlenme isteği olan, işte sözde işte evliliği bağlı olan, efendim kaderi işte 30'a gelmiş, 35'e gelmiş, 40'a gelmiş, bir türlü evlenemiyor. Efendim o Telli Baba türbesine giderek evlenecek. İşte birileri uyduruyor bir hikaye, ben gittim evlendim. Kızımı götürdüm, hemen nasibi çıktı falan. Geçiyor öbür tarafa, Mersin'de efendim Manisa'da bakınız Hacet Dede türbesi, ihtiyacı olan dolu böyle Türkiye. Yani siz götürün, dağın başına bir şey dikin, etrafını eski şeylerle sarın. 50 sene sonra bir bakın, tabii biz yokuz da arkamızdan gelen nesile neler neler uyduracaklar. Neler neler, işte burada peygamberler gelmişti de buradan geçiyordu da bir tanesi öldü de savaş çıktı da büyük bir kahraman, hemen bir türbe, hemen zikir, ilgi, alaka başlıyor. Değerli dostlar, peygamber bile olsa, veli diye adlandırdığınız insanlardan birisi de olsa, mürşidi kamildi, şeyh efendiydi, şöyle keramet gösterirdi, devamlı bulutların üzerinde gezerdi. Amerika'ya okyanustan gemisiz, uçaksız giderdi. Denizin üzerinden yürüyerek giderdi. 2 saatten bitirirdi on binlerce kilometrelik yolu. Ne derseniz deyin, hiçbir faydası yok. Sadece Allah'la aranızı açar. Evet, türbelere göstereceğimiz ilgi, türbelerden umacağımız netice ve o beklentiyle türbe ziyaretleri sadece Yüce Rabbimize karşı büyük bir saygısızlık olur. Farkında olmadan şirke bulaşmış oluruz. Evet, bu alışkanlıklar aynen cahiliye dönemi alışkanlıklarıdır. Hiçbir fark yok. İnsanları suçluyoruz putlara tapardı diye. Değerli dostum, Ahmet'in yaptığı putla senin türbe diye yaptığın putun arasındaki fark nedir? Ahmet'in yaptığı putun karşısında eğilmesiyle, ona ilgi göstermesiyle, Onu Allah'la arasına aracı olarak koymasıyla senin 100 sene önce, 500 sene önce, 1500 sene, 1300 sene, 1200 sene önce ölmüş gitmiş bir insanın türbesini araya koymanın arasındaki fark nedir? Evet, ne oldu? O türbelerde yatan insanlar uçak düşürüyordu. Düşen uçağı kurtarıyordu. Mermiyi havada kapıyordu. Evet, ne oldu? Gazze'ye düşen uçakları tutsunlar ya, kapsınlar ya. Nerede keramet? Ama ölmüş, ama ölmemiş, hayatı devam ediyor. Hala savaşlara katılıyor. Adam geçen öyle diyor. Her savaşta görürdük onu. Katılsın. Milyonlarca Müslüman öldü. Veli diye adlandırdınız. Niye gitmiyorlar Gazze'ye, gitsinler? Ya bırakın şu lüzumsuz, anlamsız şeyleri. Bırakın şu hurafeleri. Anlamsız imanınızı şirke bulaştıracak, sizi kötülüğe itecek anlamsız şeyleri bırakmalıyız değerli dostlar. Hiçbir türbeden, hiçbir insana bir gram fayda gelmez. Boşuna Allah'la aramıza türbeleri sokmayalım.